Karşılıyor ya. Yürü yürü. Kaan koş, o da koşar. <laughs>
O beni düşürür.
Sen ondan hızlı koş. <laughs> Bakarak koş.
O benim peşimde.
Oğlum önünden koş önünden. Geliyor geliyor, düşürecek. <laughs>
Anne, tavuk yer kedili.
Minnoş.
Hadi tavuk kedi yer.
Evet. Tavuk bir şey yapamaz annem, kedi. Ha, kardeşin de geldi.
O kardeşi mi?
Dikkat et. Evet, bu da onun kardeşi. Ne yapıyorsun?
Tatlı. Gel bakalım seni kardeşine götürelim. Gel seni kardeşine götürelim.